Berat abi sağ olsun. Yargı yargı.
Sen, sen zorlamasan oğlum. Flash atıyorum. Geliyor geliyor rushlıyorlar.
Lan.
Ay ay lan. Helal be. Aldım.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Berat Fırat Eğrin. Bugünkü videomuzda Berat'la birlikte yoldaş oynayacağız. Yanımda Berat var. Hoş geldin Berat.
Hoş buldum Fırat.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya on beş like atmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ısınma bitti. Maça başlıyoruz. Vertigo buldu bu arada.
Hadi. <clears throat> Bismillah.
U S B'ni atlayacağım da şekilli U S B yok. Hadi.
Ana sen de mi sattın lan?
Onu da sattım. <laughs> Hesapta yirmi bir lira var. <laughs> İkisi de orada mı?
Bir de burada birisini aldım. Onunu! Derken vurdum. Koşarak vurdum, öldü adam.
Helal lan. Sen orada dur. Gel boost yapalım istersen. Uf helal.
Deagle var bak, mor sana atayım, meka sanayi.
Lan bekle şimdi atma.
Ah.
Kardeşim al bak sen de bu Deagle'ı oyna. Uy. Skin'e bak.
Tamamdır kardeş.
Skin'e bak.
Yok mu şuradan şöyle pikleme. Ananı sikeyim, molly geldi.
Hmm. Berat flash'ım var.
Bir tane vurdum.
Flash'ım var. Atayım mı?
İkisi de burada. Birisinin canı çok low.
Flash atayım mı?
Birisinin canı çok low. on canım kaldı, yardım et.
Flash atayım mı?
At.
Attım flash. Pikle. Ay anasını.
Adam altmış yedi. altmış yedi adamın canı. Alırsın. Beni öldürenin canı. Arkadaki altmış canı var. altmış canı var.
Benim de altmış canım var.
Ay altmış diyorum. on canı var oğlum. altmış yedi vurdum. Bunlar bunlar beraber oynuyorlar ha.
Atayım mı S S C?
Yok, bende para var.
Tipsiz.
Bunların ikisi bizim gibi beraber girmişler.
Lan. Bakayım.
İsimlerine bak.
Neydi? Ha, aynen. Birisi küçük harfli, birisi büyük harfli. Ananın. Berat geldi geldi geldi.
Geldim. Sen, sen zorlamasan olur. Flash atıyorum.
Oho!
Yok, diğeri burada değil, tamam. A K mi var lan?
Ay A K'si vardı onun.
Barok moru var hem de oğlum.
Borot moru ama.
Attım M dört A bir hesap.
on dört.
Soldan yine. C T'den gidiyorum. Ananı. Elimde flash varken çıktı karşıma. Az kalsın gidiyordu.
Attım flash, pikleyebilirsin.
Ben de attım.
Bir tane daha attım. Helal.
Asimov var. Asimov var, aldım.
Al al al. Hadi. Aldım ben de A K'yi. Oh.
Al.
Uf. Eyvallah Berat abi.
Lan hiç ısınmadan girdik, günümdeyim he.
Aynen. Arkadaşlar direkt hiç ısınmadan girdik ikimiz de. üç üç kill'le. Uf, Asimov A K. Berat abi sağ olsun. Ama çok easy oluyor ya. Yargı yargı.
Oğlum öyle bir çıkıyorum ki flash pick attım, adam mal oldu.
Ben Deagle'la çekeceğim. Deagle'ım da varmış.
Bende Deagle var, ne kadar iyi.
Oğlum hiç ölmemişiz lan. Ben hiç ölmemişim. Sen bir kere ölmüşsün.
Evet. Ananı flash.
Berat ikisi de oradan geliyor.
Aynen.
Şuradan flash atınca nereye gidiyor acaba?
Ben bir flash daha attım, pikleyeceğim. Of, çok güzel vurdu. on yedi vurmuşum adama. Geliyor geliyor, rushlıyorlar.
Oho!
Helal sana be.
Atayım mı silah?
Yok. Yok yok, ben A W P oynayayım.
Abi böyle de sen oyna. Aa, neyse. Ay A W P aldım. Oğlum çok kolay lan.
Bismillah. Bir A W P vuruş yapmam var ya. Ananı geldi. yedi. Nasıl oğlum lan, yememiş. Kör körüne vurdu, S attı bana.
Lan ananı.
Kanka.
Abi böyle molotof atılmaz ki ya.
Kaç. Oğlum site'e giriyorlar.
Tamam tamam bekle.
Alırsın ya sen de. A W P var adamda kesin.
Olsun, seksen bir vurmuşum.
Neyse.
Bir elde avans avans.
Bana silah atarsın. Bana
Avans atarım.
Para kalmadı ama. Eyvallah. Oy. Pembe anasını satayım.
Ay, pembe.
Şurada.
Oraya bir bomba atsam mı ya?
Ben aldım birini.
Bir tane bomba aldım. Flash'ım var istersen.
Low'um. Bekliyorum.
Attım bir tane daha.
Smoke.
Geldim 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 geldim. Bak arkadan vuracağım ben onu. Berat gelsene, bus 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 bus.
Burada adam site'da. Ben arkalıyorum.
Ananı! Lan bıçak atacak Berat, Berat, Berat. <laughs> Yapma yapma yapma. Berat ya.
Lan iki kere soktum bıçağı, yetmiş sekiz yemiş.
Sol tıkla mı soktun?
Evet. Dur.
<laughs>
Ya ananı ya.
Ben de bıçak denedim orada ya.
Arkalamıştım ne güzel. Keşke ses yapmasaydım. Neyse şöyle duracağız.
Buraya niye çıkmıyor ya?
Az siktir çıktım.
Aga be.
kırk üç vurdum. kırk üç vurdum. Beni öldüren ikiye vurdum kırk üç. İkisi de low. Pus. Helal. Onun canı çok az, helal. Diğerinin de canı çok az. Alırsın, kaçma kaçma. Yaktı. Bombayı kuracak.
üç, iki, bir.
Pikleme. Pikleme pikleme. Tutmuştur.
Merdivenden ses duydum. Ha.
Sol üstte. Kuruyor. Git git.
Buradan gidilmiyor.
Üstünde şu an ha. Git ya, boş ver oğlum, öleceksen de ölürsün. Zaten son round. E koyduk. Solda. Lan Fırat nasıl vuramadın? <laughs> Sağdan çıktı, sağdan. Gir gir. Helal be, aldın. Çözersin, kitim var.
Oh. Korktum.
Hı, iyi oynadın iyi.
Uf. Kaç dakika kayıt oldu lan?
Niye ez yazıyorsun oğlum? Niye ez yazıyorsun? Tutmasana adamları al.
on iki dakika kayıt oldu. Kardeşim sinirlen, sinirlensinler.
Good player diyor adam. Adam iyiymiş. Ananı armor. Neyse siktir et, armor almayı unuttum.
Good player sen yazdın zannettim ama.
O yazdı o. Aynı anda aldık lan.
Aynen.
Deagle var bende yine.
Bende Marazali var kardeşim.
Atayım mı sana?
Yok. Marazali oynayacağım bu el.
Bak, bak Meka sanayi.
Yok yok.
Sen bilirsin.
Editte arkaya Marazali'nin şeyini koyacağım. <laughs> Tamam tamam. Fark var. Seninle benim aramda.
Al sen nelerden?
Yok aga. Aha adam burada burada burada. Attı flash go. Burada burada sesi geliyor.
Gir. Bak teki yolluyorum.
Fark var. Seninle benim aramda çok da büyük bir fark var. Öyle olsun be. Kilimizi de çaldı.
Niye sıkıyorsun oğlum manyak?
Bu el. Bir dakika dur. Atma. Tamam.
Marazali şu an.
Kardeşim ben alttan gidiyorum.
Yolla. Oğlum ne gevle tarıyor aptal ya. Öldük ama. seksen altı yedi yani low H P diğeri.
Ya abi altmış üç vurmuşum ya. Ne güzel takır takır tarıyordum.
dörtte basamıyoruz. O zaman F üç atalım. Galil bak.
beş bin lira harcadık ke. Pompa ke. Alt kattan gitsene ke. Ananın. Bak bu diyaloğun aynısı Lake Map'inde de olmuştu hatırlıyor. Ananın. Ya kardeşim ayıptır günahtır ya. Öyle taranır mı kardeşim?
Dur, flash atıyorum bakma. Senin şerefsizin evladı ya. Negev oynamak ne? Domuz.
Bir dakika.
Yaktım lan site'ı.
Adam ya C T'deyse?
Bir şey olmaz.
Değil.
Kaçmış, gel kur. Ananı korktum.
Düştüysen karka kendine.
<chuckles> Şeyde, eee, orada. Şeyde orada kanka aynen.
Şey de orada kardeşim.
Adı, adı aklıma gelmedi.
Evet.
Müthiş video lan.
<laughs> G G kardeşim. Neyiz? En çok yakma hasar. Berat ne? Farklı farklı silahlarla en çok leş. Lan bu nerede? Lan? Ha doğru.
Ne?
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bu tarz Berat'la videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya şöyle bir on beş like atmayı unutmayın. Berat'a da video geldiği için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Rica ederim.
Bay bay. Görüşürüz.
Kanka gülmek, gülmek için zor durdum ama.
<laughs> Ben de.